Elazığ'a yolculuk için hazır.
Erzurum çıkışında depoyu fullleyip yolculuğa başladık. İlk durağımız Karlova. Hiç durmadan Karlova'ya kadar devam ediyoruz yola. Yer yer top speed denemeleri yapıyorum. En çok yüz yetmiş yediyi gördüm ama bu değerler biraz değişiklik gösterebilir. Çünkü motorun sağ ve solunda iki tane çanta vardı. Bu yüzden fazladan rüzgar yiyorduk. Karlova'ya yetiştik. Girişte şöyle bir olay yaşadık.
Araba, araba.
Hem gaz verdim hem seslendim ama duydular mı bilmiyorum. Burada da yine yardırıyorum. Sol şeridin tamamen kaplamıştır. Hatta neredeyse karşı şeride geçecek. Neyse ben de sağından geçerim diye sağına giriyorum. Bu sefer sağa gelmeye başlıyor. Virajlardan kesme yapacak aklınca. Hızını düşmeden virajlara girecek. Hep bu saatlerde yolculuk yapıyorum. İnsanlar hayvanlarını bu saatte evlerine götürdüğü için yollarda hep hayvanlar oluyor. Ben ileride inekleri görüp yavaşlıyorum. Aynı zamanda dörtleri yakıp el işaretiyle de arkadaki kişiyi uyarıyorum. Bir sıkıntı olmuyor, ikimiz de duruyoruz. Daha sonra yolculuğa devam ediyoruz zaten. Bingöl-Muş yol ayrımına geldiğimizde Bingöl'e dönüp yola devam ediyoruz. Bingöl'e kavuştuk. Yol üstünde Aytemiz veya Opet arıyorum. Yakıtı tekrar fullleyip ne kadar yaktığını hesaplamak için. Ve Opet'i bulup Opet'e girip tekrar fullüyorum. Daha sonra kuzenimin dükkanına uğrayıp kaskımı falan temizliyorum. Burada yapışan sinekleri görüyorsunuz zaten. Bir şeyler de yedikten sonra yola devam ediyorum. İkinci durağımız Karakoçan. Orada kuzenimle birlikte kalacağım. Elazığ Karakoçan yol ayrımına geliyoruz. Burada Karakoçan'a doğru yönelip kuzenimi arıyorum. O da Bingöl tarafında olduğunu ve Karakoçan'a doğru geldiğini söylüyor. Birbirimizden haberdar değiliz ama onu beklemek için ben de bir yerde oturup çay içeyim diyorum. Sonra kuzenim geliyor ve ona geçiyoruz.
Şimdi yola devam edeceğiz. Yakışıklı bir abimiz bizi çantalardan kurtardı. Şöyle bir selamını da alalım onun.
İstersen motoru da bağla. Ciddiyim bak. Aparatlar.
Öğlen saatleri olduğu için çok sıcak. Arada bir serinlemek için ayağa kalkıyorum. Ufak bir sorgudan sonra yola devam ediyoruz. Videonun en sonunda ne kadar yaktığını hesapladım sizin için. Ve canım memleketime giriş.
Ha ha vay maşallah. Ha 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 ha.